Evet, saygıdeğer kurum müdürlerim, değerli basın mensupları, Tosya'mızın değerli kulüpleri ve sevgili öğrenciler, geleceğimizin profesyonel sporcuları, Amatör Spor Haftası Çelenk Sunma Töreni'ne hoş geldiniz. Tamam. Programı arz ediyorum. Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nün çelenk sunulması müdürlüğüne, saygı duruşu, İstiklal Marşı, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü İsmail Keskin'in konuşması, kortej yürüyüşü ve kapanış. Program bu şekildedir, saygılarımla. Bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum hepinizi.
Değerli Milli Eğitim Müdürüm, değerli Milli Eğitim Müdürüm Yardımcım, Tapu Müdürüm, Yüksekokulumuzun değerli hocaları, kurum amirlerimiz, değerli basın mensupları, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, şimdinin amatörü, geleceğin profesyoneli olan değerli sporcularımız, hepiniz Amatör Spor Haftası etkinlik programına hoş geldiniz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu işbirliğiyle gerçekleştirecek olan Amatör Spor Haftası etkinliklerinden bazı programları malumunuz pandemi nedeniyle biraz da olsa sönük yaptık. Ama sevgili gençlerimizi bir arada görmek, bu ruhu tekrardan sağlamak adına keyifliyiz. Sevgili gençler, bilindiği gibi kişiyi fiziksel olduğu kadar psikolojik yönden geliştiren, değiştiren ve bütünlük kazandıran en önemli, en önemli unsurlardan birisi spordur.
Ben öncelikle yakın zamanda elde ettikleri büyük başarı ile bizleri gururlandıran Paralimpik Olimpiyat'ta e, derece yapan sporcularımıza ve ampute milli takımını tebrik ederek başlamak istiyorum. Sevgili gençler, sporu tarif ederken onu sadece rekabetin kazandığı fiziksel ve bedensel bir faaliyet olarak görmek doğru bir tanımlama olmaz. Spor aynı zamanda kişinin ruhsal ve sosyal gelişimine de katkı sağlayan önemli bir olgudur. Bu nedenle sporu sadece yarışmak değil, bir yaşam biçimi olarak değerlendirmek, hayatımızın bir parçası olarak görmek son derece önemlidir. İşte spora bu açıdan bakmak, amatörce de olsa sporun olgusunu hayatımızın bir parçası yapmak, sizleri günümüz hastalığı olan teknolojinin esiri olmaktan, telefon, internet bağımlılıktan kurtaracak, bunun dışındaki kötü alışkanlıklardan da aynı zamanda uzak tutacaktır. Bu kapsamda yediden yetmişe herkesi sporla buluşturacak ortamları hazırlayarak yetenekli sporcuları ödüllendirmek, gençlerin spora olan ilgisini arttırmak bakanlık olarak ana gayemizdir. İşte bunu sağlamak için de sporun diğer unsurları olan kulüplerimize müdürlüğümüz tarafından ayni ve nakdi yardımlarda bulunmanın gerekliliğine inanıyor ve bu yardımları sürdürmeye de devam etmeye çalışıyoruz. Sevgili gençler, unutmayalım ki bu güzel ülkenin bir ferdi olmaktan ve bu bayrak altında yaşamaktan gurur duyan, milli ve manevi değerlerini özümsemiş, fikren ve bedenen sağlıklı nesillerin varlığı elbette en büyük hedefimiz olmalıdır. Bu hedefe ulaşma adına da sizleri ilçe müdürlüğümüz ile Amatör Spor Konfederasyonu İşbirliği'nde gerçekleştireceğimiz Amatör Spor Haftası etkinliklerine katılmaya ve spor yapmaya davet ediyorum. Bu vesileyle bu organizasyonda görev yapan, bu etkinliklere katılan tüm katılımcılara teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık tekrardan.
Geleceğinde de gelecekler bugün.
Devam et abi.
Bölge ikincisi. Eray Koçak, U on üç serbest güreş seksen dört kilogram bölge üçüncüsü. Salih Horozcu, U on üç serbest güreş kırk yedi kilogram bölge birincisi. Muhammed Ege Saraçoğlu, U on üç serbest güreş elli yedi kilogram bölge birincisi. Ödüllerini vermek üzere Milli Eğitim Müdürümüz Murat Demirci'yi sporcularımızın yanına davet ediyorum. Ramazan Demirci, açık alan handbol turnuvası Kadınlar Türkiye ikincisi. Davet ediyoruz. Tosya Spor Kulübü, Kastamonu otuz Ağustos Zafer Kupası Handbol Turnuvası Küçükler kategorisi il ikincisi. Tosya Spor Kulübü iki bin on dokuz yılı Küçük Kızlar il ikincisi. Ödüllerini vermek üzere Tosya İlkokulu Müdürü İsmail Sabuncu'yu sahneye davet ediyorum.
Bahar Karademir, yüz metre küçük kızlar birincisi. Ceyhun Sarıoğlu, yüz metre küçük erkekler ikincisi. Medine Demirci, yüz metre yıldız kızlar birincisi. Tayyip Büyükkavas, yüz metre yıldız erkekler birincisi. Evet, sahneye davet ediyorum. Evet, ödülünü vermek üzere Gençlik Merkezi Müdürümüz Aydın Yerli'yi sahneye davet ediyorum. Atıcılık. Trap Bölgesel Lig Genç Bayanlar üçüncüsü Derya Satılmış. Trap Bölgesel Lig Genç Erkekler ikincisi Talip Tayfun Kalaycıoğlu. Trap Bölgesel Lig Genç Erkekler üçüncüsü Ahmet Telli. Trap Bölgesel Lig Yıldız Erkekler dördüncüsü Efe Tural Turalıoğlu. Ödüllerini vermek üzere Gençlik Spor Müdürümüz İsmail Keskin'e sahneye davet ediyorum. Okçuluk. Ordu Minikler Türkiye Şampiyonası üçüncüsü Damla Cevizci. Tekvando ilçe birincisi takımımız madalyalarını almak üzere davet ediyoruz. Onlar beklesin. Ödülünü vermek üzere Ali Özer, eski milli tekvando antrenörümüzü sahneye davet ediyorum.
Evet, Namık Kemal Ok, Tekvando. Evet, tekvando takımımızı buraya davet ediyoruz.
Hey maşallah. Şuna bak.
Belediye Başkan Vekilimiz Hasan Atıcı'yı sahneye davet ediyorum.
Şurası çocuklar falan.
Yılında Tosya Namık Kemal'in kazanmış olduğu il dereceleri.
Handbol Yıldız Kızlar'da il üçüncüsü, Satranç Yıldız Kızlar'da il ikincisi, Satranç Yıldız Kız Küçük Kızlar'da il üçüncüsü, Badminton Yıldız Kızlar'da il üçüncüsü, Badminton Yıldız Erkekler'de il üçüncüsü, Badminton Küçük Kızlar'da il üçüncüsü, Badminton Küçük Erkekler'de il üçüncüsü. Namık Kemal öğrencilerinin hepsini sahneye davet ediyorum. Ayrıyetten mezun olanlarımız da var. Pandemiden önce onlar da buradaydı. Onları da davet ediyorum. Şöyle sırayla geçelim. Tek sıra halinde. Yönümüz bu tarafı olsun. Evet. Satranç böyle. Satranç. Evet. Küçük kız satranç. Badminton yıldız kız. Tamam. Badminton yıldız erkek. Badminton. Evet. Ödüllerini vermek üzere okul müdürümüz Adil Öztürk'ü sahneye davet ediyorum. Evet, satranç il ikincisi Yıldız Kız. Evet, satranç il üçüncüsü. Burası dört kişi. Alan arkaya geçsin. Dört kişi. Badminton Yıldız Kız il üçüncüsü. Badminton Yıldız Erkek il üçüncüsü. Aynen.
Küçük erkek il üçüncüsü. Badminton. Evet, toplu bir fotoğraf çekelim çocuklar. Herkes resimde gözüksün.